Merhaba arkadaşlar. Örgücü Derya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel yine yelek modeli paylaşmak istiyorum. Bu benim yapmış olduğum arkadaşlar çeyizlik yelek modellerine giden bir örnek modeli. Birçok arkadaşım yapılışını göstermemi istedi. Ben de sizlerle hemen paylaşmak istedim. Bunu arkadaşlar hortumla yaptığım bir model. Ee, bu ip ben şu an kalın iple yapmıştım arkadaşlar örnek olarak. Normalde e, Naka Alize'nin ipini kullanıyorum çeyizlik modellerinde genellikle. Şu şekilde arkadaşlar hortumum var. Yapılışı o kadar bir kolay ve basit bir örnek modeli. Tığımda dört numara tığ kullandım. Şöyle göstereyim, dört numara tığ kullandım. Modelimiz arkadaşlar e, hemen sayılarını vermek istiyorum. Arka kısmı için e, kırk iki beden için hanımlar yüz yirmi zincir çekerek başlıyorsunuz. Modelimiz on ilmek üzerine, zincir üzerine kurulan bir örnek modeli. Beden olarak da hanımlar on ilmek zincir fazla çekerek yeleğinizi büyütebilirsiniz. Daha küçük yapmayı düşünüyorsunuz bir model, yani on zincir eksik yaparak modelinizi küçültebilirsiniz. Önler için ben altı model kullandım. Her iki tarafında hanımlar şöyle kenar kısmı için beş tane trabzan yaptım ve diğer kısmı lastik kısmına giden tarafına da hanımlar on tane trabzan yaparak başladım. Şöyle hem arka tarafından görünen bir modelimiz, gerçekten her iki tarafı da kullanabileceğiniz bir örnek modeli. Ben size e, ince ipimle göstereceğim. Çeyizlik yelek modellerine çok harika duruyorlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma yeni açtım arkadaşlar. Destek verip abone olursanız sevinirim. Abone tamamen ücretsizdir. Şöyle ben sizlere iki modelden göstereceğim ve ince ipimde de nasıl olduğunu göreceksiniz. Hemen zincirimi çekerek başlıyorum. Dur aşkım. Lastiğini hanımlar e, zincirimizin üzerine dört trabzan yaptıktan sonra modelimi uyguladım. Siz de o şekilde yaparsınız. kırk iki beden için yüz yirmi zincir hanımlar, unutmayalım. Şöyle hemen sizlere iki modelden göstereceğim. Zincirimi çektim. Başına doluyorum hanımlar. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu yeleğimizin lastiği olmuş oluyor ilk sırası. Ben size hemen birinci sırada, ikinci sırada modelimi uygulayacağım.
Sırasına kadar zincirlerimizi gidelim. Evet hanımlar, ilk sırasını lastiğimi yaptım. Şimdi modelimize geçiyoruz. Şimdi ikinci siz üç sıra yaptıktan sonra e, örneğimize geçiyorsunuz hanımlar. üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şimdi ilk sırada lastiğimize ikili trabzan yaptık hanımlar. Hortumla yapacağımız için e, üçerli trabzan yapıyoruz. Yeleğimizin lastiğini üçerli trabzan yapıyoruz. Yani bir sefer, iki sefer dolayıp üç seferde çıkartıyorum. İki sefer doluyorum. Üç seferde çıkartıyorum. İki sefer dolayıp üç seferde çıkartıyorum. Şöyle hemen kenarına beş tane trabzan yaptım. üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. beş trabzandan sonra e, trabzanumun sıradaki trabzanumu zincirimi sık iğneyle sabitliyorum. Bu şekil sabitledim. Daha sonra bu uzatmış olduğum ilmeği hanımlar şöyle e, hortumla e, bunu on numara şişle de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, oklavayla da yapabilirsiniz. Ve sıradaki e, trabzanımdan bir tane sık iğne yapıp ilmeğimi uzatıyorum. Şişime takıyorum hanımlar. Pardon, hortumuma takıyorum. Sıradaki trabzanıma geçtim. Sık iğne yaptım. İlmeğimi uzatıyorum. Sıradaki sık iğne yaparak trabzanımın üzerine ilmeğimi uzatıyorum. Uzatıp şu şekil hortumumu takıyorum arkadaşlar. Son tarafta arkadaşlar yeleğimizin başında yaptığımız gibi trabzanlarımızı yapacağız. Şöyle hemen arka planda sizlere ben ilmeklerimi şu şekil tamamlayayım. Evet hanımlar, modelinizin Şu şekil yirmi, e, modelimiz onlar e, ilmek olarak kuruluyor. Ben size iki örnekten göstereceğim için yirmi tane ilmeğimi çıkarttım hanımlar. Hemen kenardaki lastiğimizi gösteriyorum. Şimdi sıradaki trabzonumuza üç tane zincir çekiyorsunuz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Kenarına üçerli trabzon yapıyorsunuz. Yeleğimizin lastiğini yapmış oluyorsunuz hanımlar. Ön tarafına siz onar tane trabzon yapacaksınız. Ben şimdi örneklik olduğu için beşer tane yapıyorum. Bir dolayıp iki seferde çıkartıyorum. İki doladım. Şöyle üç seferde çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, yine üç zincir çekip dönüyorum. Bu yapmış olduğumuz şimdi hortumumuzdan arkadaşlar ilmeklerimi çıkartıyorum. Daha rahat, kolay çalışma yapalım. Gerçekten böyle e, ipten de çok güzel oluyor. Genellikle dediğim gibi çeyizlik modellerinde noka ipi kullanın hanımlar. Kenardaki trabzonlarımı üçerli trabzon yapıyorum. Her trabzana batarak üçerli trabzonlarımı yapıyorum. İki dolayıp üç seferde çıkartıyorum. Şimdi hortumumuzun ilmekleri uzun olduğu için hanımlar üçerli trabzon yapalım. İki, ikili trabzon yaptığınızda e, diğer tarafı ön kısımları kasma yapar ve alçak olur. Ona dikkat edelim. Evet. Şimdi de dediğim gibi on e, ilmek üzerine kuruluyor demiştim hanımlar. Buradan şimdi on tane ilmeğimi tığıma takıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tığımı taktıktan sonra hanımlar beş tanesini bu şekilde ayırıyorum. beş tane e, sondaki olan ilmeklerimi içinden arasından geçiriyorum. İlmeklerimiz sayısına dikkat edelim hanımlar, eksik olmasın. Modelimiz e, küçük olur. Şöyle beş tanemin içinden geçirdim. Evet. Ve beş ilmeğim de sol tarafta kalmış oldu. Şimdi sağ taraftaki olan ilmeklerimi hanımlar sık iğne yapıyorum. beş tane ilmeğimizi sık iğne yapalım.
Evet hanımlar, beş tanesini sık iğne yaptım ve diğer sol tarafa geçirdiğimiz ilmeklerimi de aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Toplam on ilmeğimin üzerine sık iğne yapmış oluyorum. Burada bir modelimiz tamamlanmış oluyor. Ve ikinci modelime geçiyorum. Şimdi dediğim gibi bir örnek on ilmekten yine bu on ilmeğimi tığıma takıyorum hanımlar. Şöyle hepsini aynı hizada olmasına dikkat edelim. Düzgün olması için bu beş tanesini ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ayırdım. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. El yardımıyla şu beş ilmeğimizi şöyle aralayarak arasından beş ilmeğimi geçirdim. Şöyle de düzgün yapalım ki model düzgün olsun hanımlar. Hemen ilmeğimi geçirerek beş tane ilmeğimi üzerine sık iğne yapıyorum. Başına dolamadan ilmeklerimi kapatıyorum. Şöyle e, kalan beş tane ilmeğimi de hanımlar aynı şekilde hemen üzerine sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci modelimiz de çıktı. Başına doluyorum. İki sefer, pardon, sıradaki trabzonun üzerine hanımlar ilk kenardaki trabzonuma hemen bir tane sık iğne yapıyorum. İki kere dolayarak üç seferde trabzonlarımı yapmış oluyorum. Her trabzana batarak kenardaki trabzonlarımızı yapıyorsunuz. Kenardaki trabzonlarımızı yapalım. Hemen bir üst sıradaki modelin nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet hanımlar, kenardaki trabzonlarımı yaptım. Modelimize geçmeden önce hanımlar, e, trabzonları yaptıktan sonra kenarına üç zincir çekip dibine, e, trabzonumuzun dibine batıyoruz. Sık iğneyle zincirimi sabitliyorum. Daha sonra ondan sonra arkadaşlar hortumumuza geçiriyorsunuz ilmeğimizi. E, ilk modelimizi kururken trabzonun üzerinden kurmuştuk. İkinci modelimizi kururken de hanımlar e, ilmeklerimizi sık iğneyle kapattık. Kapattığımız sık iğnelerin üzerinden ilmek çıkartıyorsunuz. İkinci modeli kururken. Modelimiz, örneğimiz bitene kadar bundan sonra el sık iğne üzerine kurularak yapılıyor. Hemen sık iğnelerimiz sayıları belli zaten. Bir model için on ilmek çıkartmış oluyorsunuz.
Hemen sizlere her sık iğneden birer tane ilmeklerimi çıkartıyorum. Evet hanımlar, yine ilmeklerimi gördüğünüz gibi ikinci sırada da sık iğnemin üzerinden çıkarttım. Kenardaki trabzanlarımı yaptım. Hemen modelimizi yine aynı şekilde devam ederek modelimizi devam ediyoruz. Bu kenarda e, yaparken hanımlar e, ilmekten sonra hemen üç zincir çekiyorsunuz trabzanın üzerine batarak, daha sonra e, üçerli trabzanlarımızı yapıyoruz. Hemen üç zincir çekiyorum. İlmeklerimizi kapatmak için kenardaki hemen üçerli trabzanlarımı yapayım. Kanalımda birçok kolay örnek modelleri var arkadaşlar. Herkesin yapabileceği örnek modelleri paylaşıyorum. Bilmediğiniz arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim kanalımı. Yeni açtım. Herkes yaptıklarımdan faydalansın. Evet arkadaşlar, şöyle e, üçerli trabzanımı çektim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi tığıma toplayarak yine kenardan sağ taraftan aldığım ilmeklerimi şöyle parmak yardımıyla ayırırsanız daha kolay çalışma yaparsınız arkadaşlar. Hem ilmekleriniz bu şekil düzgün çıkmış olur. Şöyle balon, balonlu gibi bir model oluyor hanımlar. Yapılışı gerçekten çok kolay. Yapmanızı tavsiye ederim. Gelinlerinizde çeyizlik yelek model yapabilirsiniz. Kız, kızlarınıza, oğullarınıza. Modelimiz çabuk ilerleyen bir örnek modeli hem. kırk iki beden için hanımlar üç toma aldığınızda yeleğimizin model e, yetiyor. E, daha büyük yapmayı istiyorsanız tabii ki dört toma alın hanımlar. Evet hanımlar, şöyle hemen modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel duruyor. Eğer kalın iple yapmayı düşünüyorsanız da kalın iple de modelimiz bu şekilde olmuş oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.